Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün komutları öğreniyoruz bölüm iki. İlk önce komutu. Sohbete girin. Ve koordinat alma nasıl yapılır onu gösteriyorum ilk önce. İçerik üreticiye tıklayın ve açıp kapattığımı açın. Ve ilk yeri yapıyoruz. Ve diğer yeri yapın. Ve yazın panoya gelecek. Ve rastgele blok olabilir. Ve boşaltmak için yazdığınız blok yerine hava yazın. Ve hasar komutu. İlk önce hayatta kalmaya geçin. Ve bu komutu yazın. Ve herhangi bir sayı olabilir. Ve envanter silme komutu. Eğer envanterinizde gereksiz eşyalar varsa bu komutu yazın. Ve bunu arkadaşlarınızı trollemek için de kullanabilirsiniz. Ve büyü komutu. Bir zırh, alet olabilir. Bu keskinlik komutu herhangi bir büyü olabilir. Ve büyülü oldu. Ve video bitti, bay bay.